Verdi. Icardi gidiyor. Icardi vuruyor. Gol! Şimdi orta içeriye. Icardi ve gol!
Ortaya döndü. Icardi iyi bir açı. Vurdu ve top ağlarda.
İkinci pozisyon Kerem orada, şut, gol! Kerem pasını çıkardı. Icardi! Mauro Icardi!
İçeride Mertens yerden gönderdi. Şut, gol! Mertens orta, Kerem gol! Yaptı Abdülkerim, gol! Hakim Ziyech kaleye baktı. Şut, gol!
Hakim Ziyech kontrol. Ziyech vurdu, gol! Icardi geldi. Icardi ve top ağlarda.
Vücudunu. Zaha! Şaboy aşırttı.
Galatasaray Icardi kale sahasına gol! Icardi çaprazda Icardi. Icardi vuruyor, gol!
Kafayla indirdi, önünde buldu, vurdu. Gol! Mauro Icardi. Mauro Icardi gol!
Yerden Icardi, Sergio Oliveira! Topa
Top aldı. Zaha kaleye vuruyor. Gol! Tane şimdi Zaha çizgiden gol!
Erce çıktı aldı. Kale boş ve top ağlarda gol!
Mertens. Mertens orta Icardi! Mertens. Dries Mertens. Dries Mertens! Arka direkte gol! Zaha. Wilfried Zaha! Gol!
Kaleci ikinci hamle Bakambu. Bakambu. Ziyech uzak mesafe. Ziyech vurdu. Süper bir gol.
Aktürkoğlu, Sacha Boey, Sacha Boey! Pas, Kerem Aktürkoğlu! Müthiş bir dokunuş. Şimdi topun arkasında Mauro Icardi. Icardi ve gol!
Demirbay. Kerem döndü, vurdu. Gol!
Demirbay kaleye doğru gönderdi. Kaleciden döndü. Kerem vurdu ve gol!
Bay. Orta. Şut, top ağlara giriyor. Kaleye Kaan vurdu Deniz. Sekti Zaha, gol! Eyüp köşe vuruşunu kullandı. Abdülkerim gol!